Bu sessiz bir gece. Kuşlar susuyor, çiçekler soluyor. Böyle gecelerde senin gibi katiller cehennemde boğulmalı. Gel buraya, kırdım belli. Önemsediğim tüm herkesi öldürdüm ben. Ve şimdi çizgiyi geç. Ve geçsin zamanımız deli. Kimse bakmaz kurallara. Acımasızlık kolaylaşır zamanla. Saldır, bu salon soğudu. Hazır ol, bu yolun sonu. Devam et, kaçamazsın ama dene. Anladın, yargı yoktur benim zihnimde. Ben sana acımayacağım, sen çok yanıldın. Dostlarıma acımadım, potaladım. Kazanamazsın, bağlıyız birlikte. Savaşacağız karanlık içinde. Geleceksin sen her öldüğümde ve ayıracağım parçalara. Yine yapıldım sevgi düzeyinden. Cezanı verdi sevgi düzeyi.